KOBİ'lerin en büyük eksiği olan, finansal eksiğin dışındaki en önemli eksiği olan bilgilendirme, doğru bilgilendirme eksiği. Bu eksiği de Albaraka Türk gidermek için Anadolu'da şehir şehir dolaşıyor. Fahrettin Bey, öncelikle Gaziantep'e hoş geldiniz. Bu büyük bir misyon çünkü çok büyük bir eksik, bilgi eksiği ve bunu gidermek çok önemli. Şimdi neden Gaziantep'i seçtiniz? Size bir sorayım önce. KOBİ'lerle ilgili özellikle katılım bankacılığında.
Tabii Gaziantep bizim ilk göz ağrılarımızdan bir tanesi. Albaraka Türk Türkiye'de faaliyete başladığında ilk 5 şube arasında Gaziantep şubesi var. Bu şunu gösteriyor. Gaziantep il olarak Türkiye ekonomisinde ciddi bir yere sahip. Bu şubeyi açtığımız 30 yıl önce de böyleydi. Bugün tabii çok daha gelişti ve bugünlere geldi. Bugün çok daha fazla şubemiz var. Bugün 4 adet şubeyle Gaziantep'te faaliyet gösteriyoruz. Gaziantep sanayisiyle, ekonomisiyle, tarımıyla, ticaret hayatıyla Türkiye'nin gerçekten de Türkiye ekonomisinde ilk az önce başkanla konuşurken sırasını sormuştum. Ben ilk 5 diye tahmin ediyordum. 6. sırada olduğunu söyledi. Yani büyük bir ekonomiye sahip, canlı bir ekonomiye sahip. Bu genel hatlarıyla bunu konuşuyoruz. Tabii zaman zaman ekonomilerde belli dönemlerde bazı sıkıntılar olabiliyor. Bundan her bölge belli düzeylerde etkileniyor. Bundan tabii doğal olarak Gaziantep de etkileniyor. Sayın Başkan belki soru esnasında bunlara da cevap verebilir.
Elbette.
Yani biz Gaziantep'te eskiden beri varız. Bir program sizin de bahsettiğiniz gibi yerelden küresele, KOBİ'lerle el ele mottosu altında bir KOBİ'lerle bir araya gelme programı belirledik ve bu alanda bugün üçüncü ilimiz beraber gezdik.
Beraber gezdik.
Biliyorsunuz Denizli ve Konya ve üçüncü il olarak da Gaziantep'i belirlemiştik. Bugün burada olmaktan mutluyuz. İnşallah öğleden sonra KOBİ'lerimizle, belki sadece KOBİ'lerimizle de değil, tüm Gaziantep'in sanayicisiyle, taciriyle bir araya geleceğiz, esnafıyla bir araya geleceğiz. İnşallah güzel bir birliktelik olacak. Birbirimizi daha iyi anlamaya çalışacağız. Çünkü biz Gaziantep'lilere farklı bir modelde bankacılık hizmeti sunuyoruz. Finansal ürün ve hizmet sunuyoruz. Bu ilimizde de bu ürüne teveccüh fazla. Bu bağlamda birbirimizi iyi anladığımızı düşünüyorum. İnşallah bu karşılıklı anlaşmayı daha da ileri seviyelere götüreceğiz.
Albaraka modelini özellikle üretimde ve ihracatta nasıl doğru kullanabilirler, bunu aslında anlatacaksınız.
Aslında biliyorsunuz katılım bankacılığının temelinde reel sektörü <coughs> desteklemek var.
Evet.
Yani katılım bankacılığı bütün dünyada da bu son dönemde tartışılan bir husus. Fiktif herhangi bir şeyi desteklemiyor. Tamamen reel sektörü destekliyor ve onun arkasında yatırımını destekliyor, tüketimini destekliyor, ticaretini destekliyor vesaire. Dolayısıyla üreten bir bölgeyle katılım bankasının ilişkisi o yüzden çok sağlıklı oluyor.
Bizim de Antep'teki pozisyonumuz bu.
Diyorsunuz ki üretimin olduğu yerde biz varız. Her zaman varız.
Biz varız.
30 yıldır varmışsınız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bundan sonra yıllarca da yolumuza daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz diyorsunuz.
Daha güçlü şekilde olacağız. Kesinlikle, kesinlikle.
Konuşmanıza dediniz ki hem üretim için bilgilenme çok önemli, bir de ihracat için bilgilenme çok önemli. Tabii sizin de hedefiniz aslında Sayın Başkan'la aynı, ortak. Türkiye'nin ihracatını artırmak. Başka da çaremiz yok herhalde, değil mi?
Tabii ihracat özellikle döviz kazandırıcı işlem bağlamında baktığımızda ihracat bunun en önemli kalemi. Dolayısıyla Türkiye'nin de ekonomisinin kırılganlığını artıran önemli unsurlardan bir tanesi cari açık. Cari açığın temel kaynağı da dış ticaret açığı. Demek ki ihracatımızın, yani daha doğrusu ihracatımızın ithalatı karşılama oranı bir miktar yükseldi ama <clears throat> yeterli seviyede değil. Dolayısıyla <clears throat> pardon. Dolayısıyla mutlaka ihracatımız artması gerekiyor. Büyümenin kaynaklarına baktığımızda da ya bu iç kaynaklara dayalı büyüme olabiliyor ya da ekonomik büyümeden bahsediyorum ya da ihracata dayalı büyüme olabiliyor. Dolayısıyla geçen sene iç tüketime dayalı büyüme olmadı. Ya çok düşük düzeyde kaldı.
Evet.
İhracat bunu destekledi. Fakat bu sene Sayın Başkan toparladığını söyledi. İnşallah toparlar. Ben de beklentim o yönde. İlk 2 aydaki ihracat verileri, hatta ilk 3 aydaki ihracat verileri geçen yılın altında kaldı. Dolayısıyla bu dış pazara dayalı, ihracata dayalı büyümede de sıkıntı olabileceği anlamına geliyor. O yüzden mutlaka hem iç tüketime dayalı hem ihracata dayalı olarak büyümemizin <clears throat> daha sağlıklı bir şekilde sağlam bir zemine oturması lazım.
Evet.
Ben Sayın Başkan'ın bu şirketler neden devamlı olamıyorlarla ilgili konuya ben de bir katkı yapmak istiyorum.
Lütfen.
Gerçekten dünyada da böyle. Bütün girişimler aile şirketleri olarak başlıyor aslında. Ailede bir tane bir girişimci çıkıyor. Varsayalım ki bu baba olsun. Baba çıkıyor, işi kuruyor, çocuklar onu devam ettiriyor ama devamı gelmiyor. Burada en büyük problem aslında kurumsallaşma problemi. Yani dünya çok farklı yönlere gitti süreç içerisinde. İşte kurumsal yönetişim diyoruz, kurumsallaşma diyoruz. Ve bu doğal olarak zaman içerisinde Türkiye'nin de ki alışması gereken dediğimde haksızlık etmiş olabilirim. Yani alıştığı bir model, kavram. Dolayısıyla Antep'te de Anadolu'da da veya Antep benzeri yerlerde de kurumsallaşmayı daha güçlü bir şekilde desteklemek lazım. Gerçekten bir şirketin çok sayıda ortağı olursa, bu aile bireylerinden bahsediyorum, farklı yönlere gitme ihtiyacı, farklı stratejileri uygulama ihtiyacı ortaya çıkacak.
Evet.
Ama borsa üzerinden açılmış ve çok sayıda ortağınız olduğu zaman böyle bir sıkıntınız yok.
Tabii.
Yani çok sayıda ortak eğer borsa kanalından gelmişse sorun yok ama ya bir ailenin parçalanması şeklinde çok ciddi bir sayıya ulaşmışsa ortaklar mutlaka iş yapma biçimlerinde farklılıklar ortaya çıkıyor. Ve bu farklılık da süreç içerisinde işletmelerin bölünmesi sonucunu doğuruyor ve bölünme Fayda etmiyor aslında. Her iki tarafa da fayda etmiyor.
Evet, şimdi
Doğru. Çünkü şirketin gücü parçalanıyor. Yani aslında biz neden şey yapıyoruz? Biz sermayenin yani bir noktada birikmesi, daha büyük ölçekte bu işlerin yapılmasını savunuyoruz ki rekabet edebilelim.
derli toplu sermaye daha aktif olabilsin.
Tabii ve biz dış dünyayla rekabet edebilmemizin koşullarından bir tanesi bu. Küçük ölçeklerle bunu gerçekleştiremezsiniz.
Tonlarca bir şey yapıyorsunuz ama şu küçücük bir çip o tonlarca ürettiğiniz üründen daha kıymetli ve değerli olabiliyor. Daha makbul oluyor.
Tabii zaten son dönemde hükümetin açıklamış olduğu teşvik paketlerinde en öncelikli sırayı teknoloji ve inovasyon alıyor. Ar-Ge çalışmaları alıyor. Bunun temel sebebi bu. Gerçekten eğer kendi teknolojinizi üretemiyorsanız ya uzun vadede sürdürülebilir bir büyüme yakalamak, uzun vadede sağlam, istikrarlı bir ekonomiye ulaşmak mümkün ama zor. Yani mümkün, yani mutlaka çok daha şey üretirsiniz. Bir kamyon mal ihraç edersiniz, karşılığında bir çip alırsınız.
Evet.
Yani buna da rıza gösterirsiniz ama çok çalışmak zorundasınız. Şimdi Sayın Başkan bahsetti. Bizim Türkler gece gündüz çalışıyor. Avrupalı artık belli mesai saatleri arasında çalışıyor. O açıdan hem avantajımız var. Yani çünkü daha fazla üretme kapasitesine sahibiz. Ama öbür taraftan da yaşam kalitesi anlamında da tabii ki sıkıntılarımız var. Ama bu bir gelişmekte olan bir ekonominin çocukları, vatandaşları olarak da bunu yapmak zorundayız. Dolayısıyla dönüp dolaşıp geldiğimiz yer o gerçekten. Markalı ürün üretmek, katma değeri yüksek ürün üretmek, inovasyona, inovatif ürün üretmek ve bunları üretebilmek için de gerçekten de Ar-Ge'ye yatırım yapmak. En önemli şey bu. Sizin eğer ürettiğiniz ürün herkesin ürettiği ürünse rekabet etmeniz hele hele iç piyasada çok zor. Az önce sorduğunuz soru, neden girişimciler daha çok ihracat boyutlu olaya bakıyorlar? Çünkü iç piyasa dolu. İç piyasada rekabet çok zor. Yani şunu düşünün, bir ürün üreteceksiniz. Mesela atıyorum bir bardak üreteceksiniz. Bakıyorsunuz piyasaya. Ya ithal ediliyordur mutlaka bir kısmı, bir kısmı ciddi bir üretici, büyük bir üretici vardır. Siz bunu neresinde olabilirsiniz? Ticaret tarafında olabilirsiniz. Üretim tarafında olmanız zor ki o yapıyla, yani finansal yapınızla o büyük organizasyonlarla rekabet etmeniz zor. O zaman neye bakıyorsunuz? Pazarı ben nerede bulabilirim? En önemli şey pazar.
Tabii.
Eskiden ne vardı? Üretim çok önemliydi. Çünkü üretmek önemliydi. Mal yoktu. Çok ciddi alıcı vardı. Yani talep yüksekti. Arz kısıtlıydı. Şimdi öyle bir durum yok.
Mal çok.
Şimdi her malı en uzak bölgeden ithal etme imkanına sahipsiniz.
Rakip çok.
Bugün bardak mı istiyorsunuz? Çin'den bunu internet üzerinden bile gitmeden, görmeden ithal edebilirsiniz. Dolayısıyla öncelikle girişimci neye bakar? İşte fırsatlar onun için değerlendiriliyor. Konjonktürü iyi takip etmek gerekiyor. Konjonktür bu kriz dönemleri için de geçerli bu söylediğim. Büyüme dönemleri için de geçerli, stabil dönemler için de geçerli. Her dönemin kendi konjonktürü var. Bölgelerin de kendi daha alt düzeyde Konjonktürleri var. O konjonktürde mutlaka fırsatlar ortaya çıkar. Ha, sıkıntıya girenler de olur. O konjonktürü iyi değerlendirenler, işte pazar araştırmasını ki mesela Afrika eskiden Türkiye'nin hinterlandında yoktu yani.
Evet.
İhracat hinterlandı diye bir hinterlanddan bahsetsek biz kesinlikle doğru ama öyle
Ya malımızı satsak paramızı alamayız diye korkuyorduk.
Ama şimdi
bir açılım oldu ki mesela tüm Afrika ülkeleriyle ihracat yapar hale geldik. Dolayısıyla bu alanda hala gidilecek yol var. Biliyorsunuz ihracatımızın çok önemli bir kısmı Avrupa'ya ve Avrupa'da özellikle Euro'daki gelişmeler doğal olarak ihracatçıları olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla Avrupa'ya olan ihracatı devam ettireceksiniz. Orayı bırakamazsınız. Çünkü hani belli bir marjla, kar ya da zarar marjıyla ana şey orası, hedef orası.
tabii. Ana pazarımız orası.
Ama onun yanında yeni pazarları da araştırıp bunu tabii KOBİ'ler, şunu göz ardı etmeyelim. Türkiye'de KOBİ'lerin ihracatın aldığı pay %60'lar seviyesinde. Çok ciddi bir oran. Yani biz hep büyük firmalar büyük ihracatçıdır diye düşünüyoruz ama KOBİ'ler Türkiye'de toplam şirketlerin %99'u KOBİ.
Tabii.
Mikro, orta, küçük, orta. Yani hepsini beraber topladığımızda.
Ama ihracatın %60'ı.
%60'ı. Yani bu 2013 verileri üzerinden bir veri bu. Ama 2014 yayınlanmamıştır zaten. KOBİ kırılımını bilmiyorum en azından.
Yine aynı sene.
Ama aşağı yukarı paraleldir.
Aşağı yukarı aynı.
Şimdi %60'ını, istihdamın %75'ini yükünü çekiyor.
Tabii.
Çok ciddi bir alan. Ha neden bu? Tabii çok ciddi bir %99'u şirketlerin KOBİ ölçeğinde. Dolayısıyla mutlaka bizim, yani ki dünyada da bu böyle, hele Avrupa Birliği'nde de biliyorsunuz ekonominin merkezinde KOBİ var.
Evet.
Ve alınan kararlar KOBİ'leri korumaya yönelik. KOBİ'lerin faaliyetlerini geliştirmeye yönelik. Çünkü ekonomik refah ortaya çıkacaksa bu KOBİ'lerin güçlendirilmesine geçiyor bu. Çünkü KOBİ ihracat yapacak, ithalat yapacak, eleman çalıştıracak, üretecek, satacak, vergi verecek.
Vergi verecek.
Hep KOBİ, dikkat ederseniz. Ha bu haksızlık yapmıyorum.
SSK prim ödeyecek.
Hepsi önemli, hepsi önemli. KOBİ'ler büyüdükçe zaten bir segment atlamış oluyor.
Aynen.
Yani KOBİ KOBİ olarak kalmıyor. Sayın Başkanım bahsetti. Mesela geçen sene Gaziantep'te ilk 500 firma arasında, yani okuduğum kadarıyla söylüyorum, 24 tane Gaziantep'ten firma girmiş ilk 500'e.
Evet.
Bu önemli bir şey.
Çok önemli bir şey.
Öyle, ama bunlar da KOBİ'ydi eskiden.
Evet.
Hiç kimse büyük şirket olarak kurulmuyor.
Tabii küçük KOBİ'ler de bir gün lig atlayıp birinci lige çıkma şerefine erişiyorlar.
Değil mi? Tabii.
Tabii yani özet olarak şunu söylemek lazım. Ben hep şuna çok önemsiyorum.
Fırsatları değerlendir.
Bu sivil toplum kuruluşları, özellikle ticari ve sanayi sahasında kurulmuş olan, bunlar çok önemli aslında. Bunlar çok ciddi fonksiyon ifa etmeleri lazım. Mutlaka ediyorlardır ama daha fazla etmeleri gerekiyor.
Çünkü yönlendirmenin birinci şeyi bunlar. Yani birinci noktada bütün sektörü yönlendirecek, kategorileri, alt kategorileri yönlendirecek olan bu kendi örgütleri çünkü.
Tabii.
Bunların yönlendirmesi lazım. Mesela çok önemli bir kavramdır mesela. Şimdi emtialaşma diye bir kavram var. Aynı malı üretmek. Şimdi aynı malı ürettiğin zaman nerede rekabet yapabilirsin? Fiyatta. Fiyatta da o kadar gidilebilecek noktalara kadar gidilmiş ki artık zararına çalışman gerekiyor. Demek ki emtialaşmaktan kurtulup farklılaşma tarafına gitmek gerekiyor. Farklılaşmanın temelinde de inovasyon var. Ki zaten Sayın Başkan'ın da yönetiminde bulunduğu tim bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor.
Evet. Bu yıl evet. Çok ciddi çalışmalar 2 yıldan beri.
Mesela Albaraka da çok ciddi çalışmalar yapıyor. Yarışmada ilk 5'e girdik biz. İnovatif çalışma, kendi bankamız özelinde yaptığımız inovatif çalışmalar sebebiyle yarışmaya katıldık. Timin organize ettiği ve ilk 5'e girdik. Ama bizden de daha önemlisi imalat sektöründe faaliyet gösterenlerin de gerçekten bu alanda yönlendirilmeleri, desteklenmeleri ve burada bir inovatif fikir geliştirmeleri gerekiyor. Bu inovasyon deyince insanlar korkuyor yabancı kelime olduğu için. Aslında buna bir yenilik demek lazım.
Yenilik.
Çok küçük, tabii çok küçük bir farklılık bile inovasyon anlamına geliyor.
Bence de yani o ismi değiştirmemiz lazım. Evet.
İşinizi atıyorum. İşinizi 5 dakikada yaptığınız işi 4 dakikaya düşürdünüz mü? Ya da 4 dakika 99 saliseye düşürdünüz mü? Ya da 60 neyse yanlış da söylemeyelim ama düşürdüğünüzde yani ondaki küçük bir iyileşme bile bir inovasyon.
Tabii direkt maliyete yansıyacak.
Sizi direkt maliyetlere etki yapıyor. Ve dolayısıyla sizi de pazarda bir adım öne geçiriyor.
Tabii.
Pazar çok çetin. Pazarda tüm dünya ülkeleri var. Yani üreten tüm ülkeler var. Yani ürüne göre değişebilir. Bazı ülkeler bazı ürünlerde çok aktiftir. Bazıları başka ürünlerde aktif olabilir ama dünyayla rekabet ediyorsunuz. Artık Antep özelinde değil, Türkiye özelinde değil, dünya
Dünya üzerinde,
Dünya üzerinde bir rekabet var.
özelinde rekabet ediyorsun. Mutlaka inovasyon.
Fahrettin Bey, bu üç tane şehre gidildi işte Denizli, arkasından
Konya.
Konya'ya gittik ve arkasından da buradayız. Şimdi sizin gözlemleriniz ne oldu? Ya bir aslında bir KOBİ'lerde bir açlık var. Ama bu açlığı gidermek adına da sizin yollara düşmeniz gerekiyormuş gibi geldi bana sizi dinlerken kürsüde.
Aslında hepimizin yollara düşmesi gerekiyor. <laughs> Yani bu ülke hepimizin, evet. Bu ekonominin iyi gitmesi, büyümesi hepimize katma değer sağlıyor, refah sağlıyor. Dolayısıyla her şehrin ayrı hikayesi var. Bir defa onu ortaya koymak lazım. Bu arada tabii bu iki şehirde de çok fazla devlet yatırımıyla bir büyüme görmedik aslında. Hı hı. Hem Konya örneğinde de Denizli örneğinde de özel sektör Odaklı, özel sektörün başı çektiği bir ekonomik gelişmesi söz konusu. Antep'te de bunu görüyoruz. Bu çok önemli bir şey. Çünkü girişimcilik, yani girişimci üretim faktörleri arasındaki en önemli kalem. Yani bir ülkede girişimci varsa kaynağı bulursunuz. Yani kaynağı borç alırsınız, kendi paranız olabilir. Ya bir yöntemle çözülebilir ama girişimciyi bulmak, yani girişimci profilini ortaya çıkarmak kolay bir şey değil. O açıdan Antep gibi, Denizli gibi, Kayseri gibi, Konya gibi şehirleri gerçekten de bu açıdan desteklemek lazım. Mesela ara eleman olayına girdiniz az önce. Gerçekten de bizim ekonomideki en önemli, özellikle sanayi ve imalat sektöründeki en önemli sorunlardan bir tanesi aslında yetişmiş insan gücü eksikliği. Yani ara eleman eksikliği. Bunun da kısa sürede giderilmesi lazım. İşbaşı eğitimlerle çözülebilir ama o ekstra bir maliyet getiriyor. Bir insanı sıfırdan işe aldığınız zaman onu ustasının yanında yetiştirmeye çalışıyorsunuz. O yetişene kadar size çok fazla bir katma değer sağlamıyor.
Sağlamıyor.
Size bir maliyet unsuru olarak aslında sizin üzerinize bir maliyet unsuru olarak duruyor. Gerçi son dönemde bu tür teşvikler de var. Yani devletin, SGK'nın ödediği, belli dönemlerde ödediği ücretleri vesaire, onlardan yararlanmak lazım.
Evet, devletin, evet.
Yani ara eleman ihtiyacı, ara insan gücü ihtiyacının eğitimli, bunu sağlanması lazım. Türkiye'nin genelde de baktığımızda sektörlerde çalışan insanların eğitim düzeyleri çok düşük. Yani dünya ile de kıyasladığımızda bu çok önemli durumlardan bir tanesi. Bunun da yükseltilmesi lazım.
Bu öğleden sonra yapılacak olan KOBİ'lerle el ele yine bilgilendirme toplantınız aynı zamanda yani hem Antep'in de check-up'ını yapmış olacaksınız. MR'ını çekmiş olacaksınız banka olarak. Ne bekliyorsunuz?
Aslında biliyorsunuz biz bu tür buluşmalarda iki tane önemli hocamızı getiriyoruz.
Son söz sizin.
Kendimizi, kendi anlattıklarımızın dışında. Bunlardan bir tanesi genel makroekonomik gelişmelerle alakalı bilgi veriyor, bilgi paylaşıyor, soruları alıyor, cevaplıyor. Bir tanesi de, bu çok önemli, marka üzerine ki marka özellikle katma değer yaratma noktasındaki en önemli unsurlardan bir tanesi. Onun üzerine duracak ve o konunun üstadlarından bir tanesi. Onların da çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum. Onun dışında Albaraka'nın KOBİ'lerle ilgili açılımlarına yönelik bilgiler sunacağız. Ve nihayetinde aslında bir araya geleceğiz, birbirimizi dinlemiş olacağız.
Ve birbirini anlamanın yolu, en güzel yolu da bu değil mi?
Mutlaka, kesinlikle.
Ondan sonra çözüm üretir.
İstanbul'dan anlamaktansa gelip burada yerinde görmek ve yerinde KOBİ'lerle buluşmak daha
Yerinde görmek çok önemli.
Vallahi finalde ben koyacaktım ama siz noktayı koydunuz.
anlamlı. Evet.
Efendim Fahrettin Yahşi, Albaraka Türk Genel Müdürü. Çok teşekkür ediyorum programa katıldınız.